Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Polinomlar konusunun dördüncü testinde, yani polinomların, şöyle yazayım. Polinomlarda bölmenin birinci kısmındayız. Bismillah deyip başlayalım. İlk önce şuradaki bilgiler arkadaşlar, ben size özet olarak geçeyim. Yani böyle şey bilgiler değil. Soruların içinde bunları zaten öğreneceğiz arkadaşlar. Temel kavramlarda matematikte öğrendiğimiz şu vardı. A, B, C, K vardı. Tamam mı? Biz ne demiştik? Bölünen, buna bölünen, bölen, bölüm, kalan diyorduk. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan demiştik. Bu bilgiyi burada da kullanacağız. Aynısı burada. Px polinomu Qx'e bölünüyorsa, bölüm buysa, pardon, bölen buysa, kalan da buysa aynısı geçerli. Yani Px eşittir Qx ile Bx'in çarpımı, kalan da ekliyoruz. Peki. Biz ne demiştik? Kalan bölenden daima küçük olacak demiştik değil mi biz? Burada da kalanın derecesi, yani der Kx diyelim. Küçük olacak der Qx'ten. Tamam. Bunu akılda tutuyoruz. Peki Kx 0 ise Px polinomu Qx'ine tam bölünüyor demektir. Yani kalan 0 olursa, değil mi? Bununla bunun çarpımıdır. Yani Px şöyle düşün. X kare eksi 4'tür. Qx de x eksi 2 ise kalan burada 0 oluyor. Neden? X eksi 2 ile x artı 2. Bak, aynısını veriyor. X eksi 2 bunun tam bölenidir demek. Bir de şu yorum yapabilirim. Ax artı 1 ile bölümünden kalan mesela Px polinomu, bilmiyorum ne olduğunu, uzun uzun bir eşiti vardır. X eksi 2 çarpı k artı bir şey. Kalan da ne olsun? K demeyelim şunu arkadaşlar. Kalanı ben öyle kullanmak istiyorum. M çarpı k. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan bak. Mantığını verelim. X eksi 2 çarpı m artı k değil mi? Kalanı bulmak için ne yaparım ben? Böleni 0 yapan değeri yerine yazarım. Burayı 0 götürecek, direkt kalanı verecek. Bunu sorularda zaten daha net şekilde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bayağı uzaktayız sorudan. Biraz şöyle yaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzu ele alalım. Birinci soru bana diyor ki Px polinomunun x küp artı 1 ile bölümünden elde edilen bölüm x artı 2, kalan da budur. Buna göre P1. Bakın Px polinomu neye bölüyorum? X küp artı 1'e bölüm x artı 2, kalan da x kare eksi x artı 1. O zaman biz Px'i neye eşitliyoruz arkadaşlar? Buna dikkat edelim. Px yani bölünen eşittir. Niye almıyor bu rengi? Alacak. İnşallah alacak. Bölen çarpı bölüm.
X küp artı 1 ile x artı 2'nin çarpımı artı kalan artı bunu ekliyoruz. Yani x kare eksi x artı 1. Peki buraya kadar gayet güzel. Bana P1'i soruyor. P1 şu içerisinde 1 olmasını istiyorum. X yerine 1 yazınca olur. O zaman her gördüğüm yerde bunu yazmak zorundayım ama. P1 eşittir. 1'in kübü 1. 1 daha 2. Çarpı 1 artı 2 3. Artı 1'in karesi 1 eksi 1 artı 1. Çırt çırt bu bunu götürür. 2 kere 3 6. 1 daha eklerim. Aradığım P1 değerinin 7 olduğunu buradan net şekilde görüyorum. Bir Denizli. 2. Px polinomunun falan fiş mekanda bölünen kalan, yani aynı bu mantığı bilelim. Bölünen bölenle bölümün çarpımıdır. Buna bölmüşüm, bölüm bu olmuş. Bunda bunun çarpımı çarpı x kare artı 1 artı kalan, kalan da x eksi 1. Şimdi bu polinomun derecesi bulunurken ne yapacağım? Her terimde en büyük ifadeler hariç hepsini sileceksin. Mesela bu bir çarpandır. Bu bir terimidir. Bunun en içlerinde büyük olan nedir? X küp. Diğerine benim ihtiyacım yok derece bulurken. Bunun da x karedir. Bu sabit bir kalsın, tamam mı? Şöyle zaten eksi 1 dereceyi etkilemez. X'li bir şey değil. Çünkü değişkenim x olduğu için x küple x üzeri 2'nin çarpımı nedir? Üstler toplanır x üzeri 5. Artı x. Dereceye bakılırken de en büyük dereceli terime bakılır. X üzeri 5 daha büyüktür. O zaman polinomun derecesi 5 diyebiliyorum arkadaşlar. Ceyhan. Hemen 3'e gelelim. Peki bir tık daha değişik olsun bazen. Polinomu veriliyor. Px'in buna x kare artı 1 ile bölümünden kalan. Bak Px polinomu x küp artı 4x kare artı 5x eksi 3'ü neye böleceğim? Bana onu istiyor. X kare artı 1 ile bölümünden kalan istiyor. Her zaman en büyük dereceliye bakacaksın. X küp elde etmek için buradaki en büyüğü neyle çarpmam lazım? X ne? Hepsi her biriyle çarpacağım ama en büyüğe bakarım, sonra her birini uygularım. X ne x küp kareyi çarptım x küp artı x ne 1'i çarptım x çıkar. Bu bunu götürür. Bak 4x kare direkt aşağı iniyor. 5x'ten 1x'i çıkartıyorum. 4x eksi 3. Şimdi yine geliyorum, en büyüklerle benim işim var. 4x kare elde etmek için x kareyi 4 ile çarparım değil mi? 4x kare artı 4. Tamam. Taraf tarafa çıkarırım. Çırt çırt. 4x aynı. Eksi 3'ten 4'ü çıkarıyorsun. Eksi 7. Tamam mı? Zaten kalan bölenden küçük oldu. Bitti bölme işlemi. Bölümü soruyor. Bölen zaten bu da. Bölüm bu. Bölüm de x artı 4'tür. 3 Denizli.
Güzel. Px polinomunun x eksi k ile bölümünden elde edilen kalan eksi 1 ise k kaçtır? Bak px'i x eksi k ile bölüyorsun. Bölümü bilmiyorum. B diyelim. Böleni, pardon bölümü. Kalan eksi 1'miş. Yani ne diyebilirim? Px eşittir x eksi k ile çarptım b'yi artı daha doğrusu kalanı ekliyoruz. Eksi 1 olarak ben getirdim. Şimdi x eksi k ile bölümünden kalanı bulmak için ne yapıyorum? Bak kalanı bulmak için. Kalanı biliyorum. Nasıl bulurdum? Şurada x gördüğüm k, her yere k yazarsam ne çıkacak? Bak. PK. Tamam mı? Gitti gitti çünkü k eksi k 0. B ile çarptığımız 0. Eksi 1. Tamam. PK eksi 1'miş. Her gördüğüm yere x gördüğüm yere k yazarak bulurum ben. K küp eksi k artı k eşittir eksi 1. Cırt cırt. K küp eksi 1. Eksi 1'in ancak tek kuvveti eksi 1'dir. Buradan k'yı da eksi 1 olarak buluyorum arkadaşlar. 4 Bursa. Çarpanı x eksi a ise yani kalan 0 demektir çarpanda. Px'in bir çarpanı x eksi a, diğer çarpanı da bilmiyorum, o da p olsun. Her yere a yazarım. PA eşittir. A yazarsam 0 çarptım 0. Yani çarpanı 0 yapan değer nedir? A. Çarpanı 0 yapan değer polinomu kendine de 0 yapar. Yazarım. A'yı böyle yazayım. A küp artı 8 eşittir 0. A küp eşittir eksi 8. Neyin küpü eksi 8'di? Eksi 2'nin. A dediğim değer de buradan eksi 2 bulunuyor. 5 Adana. X eksi 1 ile bölümünden kalan 5 olduğuna göre x eksi 1 polinomunun x ile bölümünden kalan. Şimdi yukarıda ilk ifadede px'ten bahsediyor. Bunun x eksi 1 ile bölümünden kalan. İkinci sorunun ikinci kısmında da px eksi 1'in x ile bölümünden kalan. Hangi polinomdan bahsettiği önemli. Şimdi ne demiştik? Bölen bu. X eksi 1'e bölüyorsun. Bunu 0 yapan değeri yerine yazdığımda zaten kalanını verecek. Yani 1 yazdım mı 5'i verecek. 1 yazarsam 1'in kübü 1 eksi 1 yazdım. A eksi A artı 2A artı 3. Kalanı verecek. O da 5'miş. 3 1 daha 4 artı A eşittir 5 ise A 1 çıkıyor. A 1 mi? Şurada yerine yazıp polinomu bir düzenleyelim. Px x küp A yerine 1 olursa eksi x artı A yerine 1 yazarsam 2 kere 2 3 daha 5. Şimdi bak bu polinomun x ile bölümünden kalan. Buna bölüyorum. Böleni 0 yapan değeri yerine yazarım. 0 yazarım. Kalanı verecek. Yani kalanı verecek değer p eksi 1 imiş. Tabii bu kadar çok kötü yazmayayım. P eksi 1'i bulmam gerekiyor. Eksi 1'i yerine yazarım. Eksi x gördüğüm her yere yazayım. Kalanı verecektir. Eksi 1'in tek kuvveti eksi 1. Eksi 1'in önünde eksi var. Artı 1 oldu. Artı 5. Bu kalana eşit. Bu bunu götürür. Kalanı zaten 5 oldu. Burada net şekilde görülüyor. 6 evet.
Peki. Olduğuna göre Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölüm. Px polinomu neymiş? Buymuş ama çarpanlarını ayırarak yazarsam güzel görürüm. X eksi 1 ne x artı 1'dir x kare eksi 1. Qx ne çarpıyorum? Artı 2x artı 3. Bunu ben x eksi 1 ile elde etmeye çalışıyorum. Şimdi burada bir dikkat edelim. Şimdi burayı elde edeceğim. En büyük derece terim Qx'i bilmiyorum ama bir yorumu da yapmam lazım. Şimdi x artı 1 ile bir çarpayım. X artı 1 ile çarparsam bak x eksi 1 çarpı x artı 1 oluyor. Ama burayı tamamlamadı. Bir de Qx ile çarpayım ki bak bunu çarptım. Aha Qx bak x eksi 1 ile x artı 1 Qx çarptım. Burayı verdi değil mi? Tamam. Güzel. Taraf tarafa çıkardım mı? Bu hepsini götürdü zaten birbirine. Ne kaldı? Taraf tarafa çıkarmayı burada kötü yapamam. Yaptım. Heh. 2x artı 3 kaldı. En büyük dereceli terimlere bak dedim ya 2x 2. Bir de 2 ne çarp? 2x eksi 2 taraf tarafa çıkar. 0, 3 eksi eksi 2'den artı 5 oluyor. Kalan 5. Kalan bölenden küçük olduğuna göre işlem bitti. Bölüm ne oluyor? X artı 1 çarpı qx artı 2. Şıklar birbirine benzediği için ilk önce kalanı ele. Burada kalan yok. Şu yanda kalan olması lazım şurada. Yok. Burada eledim. Kalan 2 olacak. 1 olmaz. Bundan 2 tamam. X artı 1 diyor. X eksi 1 çarpı değil. X artı 1. Yani o zaman ne diyoruz? 7 Denizli. Şimdi gelelim. Bakın Px polinomlarını düzenli yazacaksın polinomları. Yoksa bu soru çok karışır. Px'in Qx'ine bölümünden elde edilen. Şimdi bak hep ardışık gidiyor. X, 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 X artı 1, X artı 2. Kaç tane var belli. Bak 1, 2.18 tane X var yani belli. Toplanacak o. Artı 1'den 18'e kadar olan sayıların toplamı da son terim n çarpı n artı 1 bölü 2. Sadeleştir 9. 9 ile 19'u çarparsan 20 çarpsan 180. Bir tanesini çıkar 171. Tamam mı? Şuraya yazacağım. Px polinomum ne olarak görünüyor? 18x artı 171 olarak görünüyor. Şöyle yapacağım arkadaşlar kalemin hassas olması için. Peki. Qx nedir? Yine aynı mantık arkadaşlar. Ardışık gittiğine göre benim işimi kolaylaştırıyor. Sayılardan da bulabilirim. Mesela 1, 2, 6. Her bir rakamın yanında da bir tane x var. Yani 6 tane x olduğu görülüyor. 1'den 6'ya kadar olanların toplamı da son terim. Son terimin bir fazlası bölü 2. 42'nin yarısı 21. Tamam. Qx'i de buldum. Eşittir 6x artı 21. Px'in Qx'ine bölümünü soruyor. Yani Px'in yani 18x artı 1'in 6x artı 1 ile bölümünden kalan. Ne yapıyorduk? Böleni 0'a eşitle.
Böleni 0 yapan değil, değer nedir? Pratik yapalım. 3 ne yapalım? Eksi 7 bölü 2'dir. Bunu yerine yazdığımı kalanı verecek. 18 çarpı. Yani istersen bakkal bölmesi de yapabilirsin. Bir engel değil bu. 18 çarpı eksi 7 bölü 2 artı 171. Buraya kadar olayı getirdik arkadaşlar. 2'ye bölü 1, 2'ye bölü 9. 9 ne? Eksi 7 çarptım eksi 63 artı 171'den 108 çıkar cevap. Peki şöyle yapamaz mıydın? Bakkal bölmesi bak Px'in Px buydu. Qx'e bölerim. Ne demiştik? En büyük dereceli terimlere dikkat et. 18'i elde etmek için 6x'i 3 ile çarparsın. 18x 21'i 3 ile çarptığımda da 63. Taraf tarafa çıkardım mı yine kalanın 108 olduğunu bu şekilde de görebiliyorsun. 8 Edirne. Px polinomunun eşiti veriliyor. Px eksi 1'in x artı 1 ile bölümünden kalan ile Px'in x eksi 2 ile bölümünden kalan birbirine eşittir. Buna göre mi? Arkadaşlar Px eksi 1'in x artı 1 ile bölümünden kalan nedir? Böleni 0 yapan değeri eksi 1. Yerine yazdım mı kalanı verecek. Eksi 1 yerine yazarsam P eksi 2. Bunun kalanıyla bunun kalanı eşit oluyormuş. Eşitledim. Peki bunun kalanı ne? X eksi 2 ile bölümünden kalan diyor. Böleni 0 yapan değeri. Polinom değerine yazarsam P2. Kalanı verir. İkisinin kalanı da zaten birbirine eşit olduğunu söylüyor. P eksi 2, x gördüğüm her yere eksi 2 yazarsam. Eksi 8 eksi 2m artı 1 eşittir. 2 yazarsam buna eşit olacak. 2'nin kübü 8 artı 2m artı 1'e getirdim ben olayı. Artı 1'ler gidecek. Bu buraya, bu da buraya gider. Eksi 16 eşittir 4m'den iki tarafı da 4'e bölersen m diğer benden istediği değerin eksi 4 olduğunu görüyorum. 9 Adana. Px polinomunun bir çarpanı x kare eksi x olduğuna göre artı b nedir? Yani şöyle düşünün. Px çarpanı bu. Bunu da çarpanlarına ayırayım. Bu x eksi 1 çarpı x değil midir? Evet. Bu bir çarpanıymış. Bir tane daha çarpanı varmış. Bilmiyorum artık neyse. Tamam mı? Çarpan dediğine göre nedir? Kalan. Sıfırdır. Tam bir çarpanı. Peki buraya kadar güzel. Peki şöyle düşünüyorum. X yerine ilk önce bir 0 yazayım. X yerine 0 yazarsam P0 0'ı neyi çarparsan çarp 0. Aha 0 olacak. P0 0'mış. Bir de 1. Burayı 0 yapan değeri yani 1 yazarsam P1 Burayı götürdü. Aha bu da 0 yapıyor. Çünkü burası 0 olunca hepsini çarpıyor. Götürüyor. 0 yapıyor. P1 de 0. P0 da 0. P0 bulalım. X gördüğüm her yere 0 yazarsam gider, gider, gider. 3A eksi 1 0 olacak. Bu da 0 olacak ki zaten bunlar gidiyor. A buradan 1 bölü 3 oldu. Güzel. Bir de bir diyor ki bana P1 de 0'mış. X gördüğüm her yere 1 yazarsın. 2, 1 içeri şu önünde eksi var. Biri de içeri dağıt. Eksi A eksi 1 eksi B artı 3A eksi 1. Bu da 0 olacak. Ama tabii bu kadar kötü yazmayalım. Peki. Düzenlemesine bakalım. Eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 bunu götürüyor. 2A eksi B eşittir 0. B 2A'ya A'nın 2 katına eşittir. O zaman B nedir? A 1 bölü 3 olduğuna göre B de 2 bölü 3. Benden istiyor A ile B'nin toplamı 1 bölü 3 ne? 2 bölü 3'ü topladım mı? 3 bölü 3'tür. O da zaten 1 olur. 10 Denizli arkadaşlar. 11'e hızlı geçiş yapalım. Şimdi aşağıda verilen polinomun iki basamaklı bir doğal sayı olan sabit teriminin baskı esnasında virgül olmaması lazım. Baskı esnasında oluşan bir hatadan dolayı sadece birler basamağı okunmaktadır. Soruyu biliyoruz. Bu sorunun doğru cevabı A seçeneği olduğuna göre Px polinomunun sabit teriminin onlar basamağı kaçtır? Şimdi cevap A ise ne diyor? Hangisine tam bölünür diyor. Cevap A ise x eksi 2'ye tam bölünür. Yani bu polinom x eksi 2 çarpı bir şey, kalanı yok. Kalan 0. Tam bölünüyor. O zaman x yerine 2 yazdığımda her yere yazarım. 2'nin 5. kuvveti 32. Önünde eksi var. Eksi 32. 2'nin 3. kuvveti 8. 4 ile çarpı artı 32. Eksi 2 ile 16'yı çarptım mı 32. Burada da bilmiyorum buradaki A sayısını. A diyelim. Artı A, AB demeyelim. A2. Ne olacak? Burayı 0 yapacak. Bu bunu götürüyor. Bunu da karşıya atarsam 132 ne 32 ya. 132 ne yazmışsam oraya. 2 yazarsam 30. Bunu karşıya atarım. A2 sayısı 32'ye eşittir. Belli zaten. A'nın buradan 3 olduğu görünüyor. Px polinomunun sabit teriminin onlar basamağı. Zaten ona da A demiş idim. Onu da bulmuş oluyorum arkadaşlar. Ceyhan. 2018'de TYT'de çıkmış bir sınav sorusu arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşalım. Bana diyor ki Px polinomu olmak üzere PA 0 eşitliğini, yani Px'in içinde yazıldığında sonucu 0 yapan sayı polinomun kökü oluyor. Px ve Rx'ler birbirine eşit. Buna göre Rx polinomunun kökleri hangileridir? Şimdi Rx nelerden oluşuyor bak. Px'in bir daha Px'in içinde x görülen yere yazılmasıyla oluşuyor. Yani Px'i şöyle bulurum.
Px'in içinde x gördüğüm yere Px'in kendisini yani x kare eksi 1 yazıyorum. Px'i yerine yazdığım x gördüğüm yere bunun karesi eksi 1. Kalem bugün hayırdır böyle bir şeyler yapıyor. Peki bunun kökleri yani 0 yapan değeri bulmak istiyor. O zaman 0'a eşitlerim ki işim biraz daha kolaylaşsın. Şimdi şunu karşıya atarsam ne olacak? X kare eksi 1'in karesi 1'miş. Neyin karesi 1'dir? Yani şu alt tarafı kastediyorum. Alt taraf ya eksi 1 olacak karesi 1 olsun ya da 1 olacak ki karesi 1 olsun. X kare eşittir karşıya atın 0. Buradan kökü x 0 yapan yani ppx'i yani rx'i 0 yapan kök 0 geldi. Bunu karşıya atarsam x kare eşittir 2 ise 0 yapan kökler eksi kök 2 ya da artı kök 2 olacak. Köklerde hangileri px'in kökü olabilir? 0 olabilir. Kök 2 yok, eksi kök 2 yok. Bunlar da zaten kökü olmaz. Yalnız 2 buradan diyebiliyorum. Bursa. 2020 yılında AYT'de çıkmış bir sınav sorusu. Px ve Qx sabit olmayan bir polinom. Yani en az birinci dereceden Rx de ilk birinci dereceden bir polinom olmak üzere eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre hangisi doğru? Rx birinci dereceden. Tamam mı? X artı 2 sallıyorum. <coughs> Px ve Rx'in sabit değerleri aynıdır. Yani P0 R0'a eşit mi olur her zaman arkadaşlar? Hayır. Bunu kesinlikle bilemezsin. Yazılan değerlere göre değişebilir. Px'in grafiği bir parabol ise Qx bir grafiği bir doğrudur. Px parabol ise ikinci derecedendir. Yani x kare diyelim. O zaman birinci dereceden bir ifadeyle neyi çarparsam ikinci derece elde edilir? Birinci dereceden yine. X artı 5, x artı 7 bilmiyorum ama birinci dereceden olduğunu biliyorum. Qx yani birinci dereceden bir polinomdur. Grafiği de o zaman doğru olur. Bu doğrudur. Birinci dereceden fonksiyonların grafiği bir doğru belirtir. Px polinomunun her kökü Qx polinomunun da bir köküdür. Hayır arkadaşlar, bu çarpımla elde edilebilir. Şöyle düşün. Px x artı 2 çarpı x eksi 2 olsun. Burasına bakıyorum. Yani Px Qx polinomunun her kökü, Px polinomunun her köküdür. Evet, bu doğrudur. Hata yapmayalım arkadaşlar. Bakın. Qx polinomu birinci dereceden mi? X artı 2 olsun. Sallıyorum. Burada da bir şey var. Bu da Px. Qx'in kökü eksi 2. Bunu da 0 yaptığına göre bunun da kökü olur arkadaşlar. Px'in de kökü olur. Yani bu her zaman doğrudur. 2 ve 3 diyoruz. 13 Edirne diyoruz. Bu testi de parçaladık. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.